Çok haylaz bir çocuk bu. Bakalım becerebilecek miyiz? Sabah kahvaltısı. Yumurta haşladım. Bakalım yiyecek mi? Yok. Pek ilgilenmiyor.
Yemedi o.
Bakayım. Şimdi biraz su ekleyeyim.
Su
Biraz su içireyim. Ah, su içiyor.
Kafayı da kaldırıyor. Ah canım.
Çok güzel. Harika.
Kafayı kaldırıyor.
Harika, harika. Suyunu içiyor. En azından bu çok önemli. Umarım, çünkü ufak ördekler çıktıktan sonra kendi yumurtalarıyla beslendiği için üç gün yemek yemezlermiş diyebilirim. İnşallah kendi yumurtasını yemiştir, çıktığı yumurtayı. Ama suyunu içmesi şart. Hadi, hadi bakalım. Bir sürü ismim var. Şanslı var, taklacı var. Hepsi var. Twitter var. Bir sürü isim geldi. Daha da gelir isim, seçeceğiz sonra. Yaşa bir bakalım. İnşallah. Aferin. Suyunu içsen. Aferin. Biraz da yemek yer misin?
Islatmasaydın onu kuru tarafından yerdi.
Dur. Biraz bakalım. Suyla karışık yumurtayı yerse. Ha, yiyor biraz bak. Suyla karışık olunca yiyor. Hadi bakalım, sabah kahvaltın afiyet şeker olsun. Doydun mu? Sıkıldın mı? Peki. Tamam. Tamam. Bırakalım bakalım şimdilik. Yerde nasıl taklalar atacaksın? Görsün seni takip edenler. Hop hop
Canım benim ya. Bunlar hastaymış. Elini yıkarsın.
hop. Taklacı. Taklacı. Hadi akşam yemeğinde görüşmek üzere.